Merhaba sevgili izleyenler, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burçin Tellioğlu. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Bugün ülkemizin güzel şehri Konya Karatay'dayız. Gültepe Baklava'dayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Bayram Erdem Beyefendi bulunmakta. Merhaba Bayram Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bayram Bey, elbette değerli faaliyetlerinize geçeceğiz ama geçmeden önce izleyenlerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Konyalıyım. Ustayız. Çalışıyoruz.
Peki bu serüven nasıl başladı? Gültepe Baklava serüveni nasıl başladı? Kaç yılından beri bu işi yapmaktasınız?
25 senedir bu işin içindeyiz.
Hı hı.
Bir sene önce falan buraya geldik. Baklava pastane olarak.
Evet.
Pastaneyi baklavacıya devrettik.
Çevirdiniz.
Evet.
Güzel, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun.
Peki baklava çeşitlerinizden neler vardır? Hepsi mevcut mudur baklavanızda?
Bütün çeşitlerden var mevcut.
Hı hı.
En sevilenlerden yapıyoruz.
Güzel. Paket servisiniz var mı?
Var.
Paket servisiniz de var. Saat kaçla kaç arası açıksınız?
Sabah 8, akşam 23. 11'e kadar bu.
Hafta sonu açık mısınız?
Açığız. 7 gün açığız.
Haftanın 7 günü sabah 8'den akşam gece 11'e kadar paket servisiniz var, hizmet vermektesiniz.
Evet.
Peki Bayram Usta, usta diyorum 25 yıllık bir ustalığa sahipsiniz.
Evet.
Yani imalathaneniz de var aynı zamanda.
Evet.
Genellikle firmalar, baklavacılar ürünlere ucuz olsun diye tatlandırıcı kullanılıyor.
Tabii.
Siz kullanıyor musunuz ve bu nasıl anlaşılır?
Pancar şekerinden yapıyoruz. Toz şekerden.
Hı hı.
Suyla kaynatıp limon tuzuyla kestirip onu kullanıyoruz.
Peki glikoz kullanıldığında, tatlandırıcı kullanıldığında bu nasıl anlaşılır?
Ben çok görmedim hani kullanımını da.
Tatlandırıcı kullananlar var evet ama siz kullanmıyorsunuz.
Evet. Var var. Evet.
Güzel. Peki sizi rakiplerinizden ayıran en önemli özellik nedir? Tüm Türkiye'deki izleyenler neden Gültepe Baklava'yı tercih etsinler?
Kaliteli üründen yapmaya çalışıyoruz. Güzel, uygun fiyattan veriyoruz. Tadını beğendiriyoruz. Öyle müşterimize servis ediyoruz.
Peki müşteri memnuniyeti konusunda yaklaşımınız nedir?
Çok güzel sonuçlar alıyoruz dönüşte.
Harika. Bayram Bey'i de kamera arkası bir kontrol etme, yani gözlemleme şansımız oldu. İnanılmaz tatlı bir şekilde müşteri yaklaşımı var. Bunu da aynı zamanda belirtmiş olalım sevgili izleyenler. Peki hizmetlerinizden faydalanmak için size nasıl, nereden ulaşabilirler?
Konya Karatay, Entepe Alışveriş Merkezi yanındayız.
Evet, telefon numaranızı da ekrana doğru söyleyebilirsiniz, paket servis numaranızı.
0546 857 36 05 numaradan ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz Bayram Bey.
Evet, ben teşekkür ederim.
Bayram Bey bize iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Trend Sektör izleyicileri, bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.